Bugün bu videoda evde de bulabileceğiniz kolay malzemeler ile hem de evde de deneyebileceğiniz olan bir deney olan sodyum asetat üretme deneyini göstereceğim. İlla ki benim gibi cam malzemelerde kullanmanıza gerek yok. Yani evdeki tava tencere ile bile yapabilirsiniz. Buradaki tepkime basit bir asit baz tepkimesi olduğu için çok da zorlayıcı bir şey olmayacak. Kullanacağımız mililitreye göre çıkan ürünün gramajı az olacak. Çünkü sirkenin asitlik derecesi %4 ila %5 arasında. Ve sirkenin molü, yani 1 mol sirke asetik asit 60,05 mol grama eşittir. Yani 1 mol asetik asit 60,05 grama eşit. O yüzden 60'ı 4'e bölüyoruz. Çıkan sonuç yani 15 gram bize sirkenin buradaki yüzdeliğini veriyor. Daha fazla sirke koyarak daha fazla malzeme üretmiş olursunuz. Bunun yanında da sodyum bikarbonatı daha fazla eklemeniz lazım. Ve burada 21 gram sodyum bikarbonat kullanılmıştır. Fakat yavaş yavaş ekliyoruz çünkü fazla koyarsanız şu şekilde dökülebilir.
Ben geri zekalı. Köpürdü taştı ya.
Böyle kötü olayların yaşanmasını istemiyorsanız benim gibi videoda yavaş yavaş kaşık kaşık ekleyerek ve karıştırarak bunun taşmasını engelleyebilirsiniz. Hazırda oluşan asit baz tepkimesi hakkında da biraz bahsedelim. Oluşan ürünlerde sodyum asetat haricinde hem su hem de karbondioksit oluşturmaktadır. Burada yaptığınız hesaba göre eklediğiniz kadar sodyum bikarbonat bittikten sonra oluşan tepkime tamamlanmış olacak. Devamında ise geriye kalan suyu buharlaştırmanız kalıyor. Ondan sonra ise sodyum asetat beherin dibinde oluşacaktır. Ve artık hangi ne kullanıyorsanız. Şimdi ise uzun sürecek olan bir buharlaştırma işlemi bizi bekliyor. Aynı zamanda dikkat edin, çözelti tamamen buharlaşmaya başladıktan sonra, yani su tamamen gittikten sonra bayağı bir sıçrama yapacak. Ben ne yaparsam yapayım bir türlü sıçramayı engelleyemedim veya durduramadım. Suyunu buharlaştırdığımız asetatın suyu buharlaştırdığımız zamanki görüntüsü aynı bu şekilde oluyor. Ve behere sert bir şekilde yapışan bu asetatı cidden almak beni biraz uğraştırdı, zorladı. Beherdeki asetat tam 15 grama tekabül ediyor. Bu asetat susuz olacak ki havanda ezdiğim zaman havana veya herhangi bir yere hiçbir şekilde yapışmadı. Ama ben gene de onu mikrodalgada birazcık kuruttum. Şimdi ise bu top toz haldeki olan asetatımızı doğruca mikrodalgaya koymaya doğru götürüyorum.
Mikrodalgadan da sonra iyice kuruyan asetatı gene de bir kere daha havanda ezip onu kapalı bir kabın içerisine koyacağım. Şimdi ise sırada asetat ile bir kristallenme deneyi var. Ama ben asetatı buzlukta soğuması için bekletirken çok fazla unuttuğum için istediğim bir görüntüyü elde edemedim. Ama gene de bir kristal formuna bir şekilde sahip olabildik. Gerçi tam da kristal denmeyebilir. Tam o sahneyi, yani videonun son kısımlarını gördüğünüzde daha çok böyle donmamış bir su kütlesi gibi görünecek. Ama aynı zamanda bir kristale de benzeyecek bir şekilde duruyor. Şimdi ise bu deneyi yapmak için behere az miktarda birazcık su ekliyorum. Ve ardından sodyum asetatı bir miktar suyun içerisine koyuyorum. Ve burada suyu alttan karıştırarak ve ısıtarak ise sodyum asetatın su içerisindeki çözünürlüğünü iyice arttırıyorum. Yani kısaca basit bir kristallendirme yapıyoruz. Çözeltiden buharlar çıktıktan sonra iyice ısındığını anlıyoruz ve iyice de çözündüğünü anlıyoruz. Ardından ise daha küçük bir kabın içerisine soğuması için koyuyorum. Neyse, ben buzlukta fazla unuttuğum için biraz fazla bir sıvımsı bir hal oldu ama gene de birazcık kristal görünüme sahip oldu. Bu da beherden çıkardıktan sonraki görüntüsü bu şekilde. Neyse, video buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gitmediyse de nedenini yorumlara yazın. Hepinize hoşça kalın diyorum. Ben de gidiyorum.